Sıradaki bab başlığımız Babu izâ kâle'r raculu li vekîlihi. Kişi vekiline derse ki Da'hu haythu arâkallah. Allah'ın sana gösterdiği şekilde koy. Ve kâlel vekîlu, vekil de derse ki kad semi'tu mâ kulta, söylediğini duydum. iki bin yüz doksan üç nolu hadis. Başlıktan anlaşıldığı üzere kişinin vekile bu anlamda salahiyet vermesi, inisiyatif vermesi, Allah sana en doğrusunu nasıl düşündürüyorsa o şekilde yap. Ben malın sahibi olarak arkandayım, senin kararını sahiplenirim diyen bir açık çek ifadesi var. Vekil de ona söylediğini duydum deyip sorumluluğa giriyor. iki bin yüz doksan üç. Haddeseni Yahya ibn Yahya. Bana Yahya bin Yahya anlattı. Kâle dedi ki Qara'tu ala Malik'in. Malik'e okudum. <clears throat> An İshak ibn Abdillahi. İshak bin Abdullah'tan Ennehu semi'a Enes ibn Malik radıyallahu anhu. Kendisi işitmiş ki Enes bin Malik, Allah kendisinden razı olsun, yekulu dermiş. Kâne Ebu Talhata, Ebu Talha idi, ekserel ensari bil medineti malen. Medine'de ensarın mal bakımından en çok olanıydı. Ebu Talha'nın çok mal varlığı var.
Hurmalık mı?
وَكَانَ أَحَبَّ أَمْوَالِهِ ve malları içerisinde en sevimlisi ileyhi ona Beyruha, Beyruha idi. Beyruha denen bu bahçesi malları içerisinde ona en çok sevimli olandı. وَكَانَتْ مُسْتَقْبِلَةَ الْمَسْجِدِ ve bu Beyruha denen yeri mescitle karşı karşıyaydı. وَكَانَ Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yedhuluha oraya girerdi. وَيَشْرَبُ مِنْ مَاءٍ فِيهَا ve orada bulunan bir sudan içerdi. Tayyibin, hoş, güzel bir sudan içerdi. Zaman zaman Resulullah'ın takıldığı, hoşlandığı, sevdiği bir mekan burası. فَلَمَّا نَزَلَتْ şu ayet nazil olunca Estaizu billah. Len tenâlul birra. Birri elde edemezsiniz. Yani iyilik hususunda Allah Azze ve Celle'ye karşı iyi olabilemezsiniz, olamazsınız. Ne vakte deyin? Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ta ki hoşlandığınız şeylerden infak edinceye kadar. Ali İmran suresi doksan ikinci ayetti bu. Bu ayeti Resulullah okuyunca kâme Ebu Talha'ta, Ebu Talha kalktı. İlâ Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti. Fekale dedi ki Ya Resulallahi, ey Allah'ın Resulü. İnna Allah Teala yekulu fi kitabihi. Allah Teala kitabında diyor ki Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiklerinizden infak etmedikçe birre eremezsiniz. Ve inne ahabbe emvali ileyye. Benimse mallarım içerisinde bana en sevimlisi olan Beyruha, Beyruha'dır, Beyruha'dakidir demiş. Ve sonrasında ve inneha sadakatun, ve o an itibariyle sadakadır. Lillahi, Allah için. Ercu birraha, onun iyiliğini umuyorum, yani bu sadakanın. Ve zuhraha, ve ondan kaynaklı rızkımı umuyorum. İndallahi, Allah Azze ve Celle katında. Fada'ha ya Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme haythu şi'te. Dolayısıyla sen ey Allah'ın Resulü onu istediğin şekilde kullanabilirsin, istediğin yere koyabilirsin. Fekale, bunun üzerine dedi ki Bakhin. Bu diğer rivayetlerde tekrarlı böyle. Bakhin, bakhin. Cezimli okuyunca da bah, bah, bah oluyor. Zâlike mâlun raihun. Bu ne hoş bir maldır. Zâlike mâlun raihun. Bu ne hoş, ne karlı, ne kazançlı bir maldır. Kad semi'tu mâ kulte fîhâ. Ben senin mal hususunda, Beyruha hususunda söylediğini duydum demiş Allah'ın Resulü.
Dolayısıyla Ebu Talha burada vekaleti veren, Hazreti Peygamber vekaleti alan ve malla ilgili yapacağı tasarrufu doğrudan ona devretmiş, vekalet vermiş. Resulullah'ın ona verdiği cevap ise kâle dedi ki Ef'alu ya Resulallah. Fada'ha ya Resulallah. Fekâle kad semi'tu ma kulte. Ben senin işit, söylediğini işittim dedi Allah'ın Resulü. Ve ara ve öngörüyorum, uygun görüyorum. En tec'alaha fil akrabina. Bu malı akrabaların arasında dağıtmanı uygun görüyorum. Kâle dedi ki ef'alu ya Resulallah, yaparım ey Allah'ın Resulü. Fekasemaha, bunun üzerine taksim etti onları, o malı Beyruha'yı yani Ebu Talha'ta fi akaribi, akrabaları arasında taksim etti. Ve beni ammihi ve amcaoğulları arasında takdim etti, taksim etti. Tabi'ahu İsmailu, İsmail buna mütabaatta bulundu. Benzer bir rivayeti aktardı. An Malik'in Malik'ten. Ve kâle Ravhun, Ravh da dedi ki an Malik'in Malik'ten Rabihun, Rabihun olmalı. Evet, bizim rivayette hemzeyle yazılmış Raihun. Vekalet verenin vekiline onu uygun bir şekilde şöyle yap veya böyle yap veya nasıl uygun görürsen öyle yap demesi ve o kişinin de bu sorumluluğu kabul etmesi. Buna dair bir örnek okuduk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve etrafındakilerin hayatından.